Baba, şundan alabilir miyim?
Efendim. Ama bebekler için o.
Bir şey olmaz ya.
Bakayım. Hayır hayır.
Niye?
O meyve yemen gerekiyor.
Ama meyveyi çok seviyorum.
Tamam, o normal orijinal değil ama o. Gerçek meyve varken o alınmaz.
Nerede baba şu istediğim şey acaba? Ne bu? Bundan alabilir miyim?
Hayır.
Peki bundan?
Hayır. Sen artık büyüdün.
Meyve suyundan bir tane daha alabilir miyim?
Yolda giderken içmek için mi?
Evet.
Alabilirsin.
Dur. Bir tane daha alacağım. Baba bir tane de şundan alabilir miyim?
Alabilirsin.
Al. Ben bir tane de bundan alacağım. <laughs> Anne bak. Kim atıyor?
Annen aç.
Bak bak. <laughs>
Zarara sokuyor bu çocuk bizi.
Ama yolda içmek yemek için ya.
Yolluk mu bu?
Evet yolluk. <laughs> Bundan.
Hadi ama geç kalacağım ben. Olmaz, ondan olmaz.
Sen.
Hadi.
Gel. Şundanlardan iki tane alabilir miyim?
Bir tane. Bir tane dedim. Saymasını bilmiyorsun galiba.
Ama ben iki tane.
İyi yürü hadi tamam. Tamam hadi bitti.
Hayır bir tane daha. Hayır bir tane. Ya şundan.
Tamam hadi.
İki.
Bir, bir.
İki.
Hayır bir.
Ama iki çok seviyorum.